Evet arkadaşlar merhaba. Ee, etlik civcivlerimizdeki kayıplarımız maalesef bugün de sürdü. Bugün de iki tane kaybettik. Şu şekilde. Ee, birini tarttım. <laughs> bir kilo yüz gram civarında geldi. Büyüdükleri halde gene ölüyorlar. Evet, etliklerimiz ölmeye devam ediyor dedik. Nedenini bilmiyoruz. Geceleri bayağı soğuk oluyor. Bu gece üç dereceye kadar düşecekti. Hani kümesimiz belki e, soğuğu sıcağı çok geçiriyor plastik, ondan mı üşüdüler mi diye şey yaptım. Bu, bu gece e, şöyle e, kümesin içerisine bu şekilde bir kombi kolisi koydum. Biraz daha soğuğu kırsın diye. Bugün de iki kayıpla şey yaptık. Bundan sonrasını bilmiyoruz. Hayırlısı, bugün de gideceğiz. Ya bir gün sonra ya iki, iki gün sonra geleceğiz. Durum ne olacak hep beraber göreceğiz inşallah. Tekrar görüşmek üzere.